Memleketim yanıyor, ağla gökyüzüm ağla. Memleketim yanıyor, ağla gökyüzüm ağla. Kalbim içten kanıyor, ağla gökyüzüm ağla. Kalbim içten kanıyor, ağla gökyüzüm ağla. Alev dağı sararken, ova bayır tararken, insan çare ararken, ağla gökyüzüm ağla. Ateş vurdu vuralı, kurdu kuşu yaralı, dertler bir bir sıralı, ağla gökyüzüm ağla. Ateş vurdu vuralı, kurdu kuşu yaralı, dertler bir bir sıralı, ağla gökyüzüm ağla. Yangın sönmek bilmiyor, elden bir şey gelmiyor. Yangın sönmek bilmiyor, elden bir şey gelmiyor. Artık yüzler gülmüyor, ağla gökyüzüm ağla. Artık yüzler gülmüyor, ağla gökyüzüm ağla.
Alev dağı sararken, ova bayır tararken, insan çare ararken, ağla gökyüzüm ağla. Ateş vurdu vuralı, kurdu kuşu yaralı, dertler bir bir sıralı, ağla gökyüzüm ağla. Ateş vurdu vuralı, kurdu kuşu yaralı, dertler bir bir sıralı, ağla gökyüzüm ağla.